Bakalım. Tap on your knees. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Söyle bakalım. Hello, how do you do? It's good to be with you. Hello, how do you do? It's good to be with you. Hello, how do you do? It's good to be with you. It's good to be together here with you. Sonra wave. El salla bakalım. Hello, how do you do? It's good to wave with you. Hello, how do you do? It's good to wave with you. Hello, how do you do? It's good to wave with you. It's good to wave together here with you. Then clap. Hello, how do you do? It's good to clap with you. Hello, how do you do? It's good to clap with you. Hello, how do you do? It's good to clap with you. It's good to clap together here with you. And stop. Şimdi hep beraber parka bir orman yolundan gideceğiz. Benimle beraber 3 adım yürüyorsun, bir adım duruyorsun, tamam mı? 1, 2, 3, shh. Ormanda bazı hayvanlar var, rahatsız etmeyelim. 1, 2, 3, shh. 1, 2, 3, shh. 1, 2, 3, shh. Etrafa bakıyorum, bakalım neler göreceğim. Look, listen. Swinging, swinging oh so high. I can almost touch the sky. Neredeyse yukarıdaki gökyüzüne değeceğim. O kadar hızlı sallanıyorum ki. Swinging, swinging oh so high. I can almost touch the sky. Oh so high, touch the sky. La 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 la. Hadi bakalım. Walk, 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 ready, stop. Bak bakalım etrafa. Look, listen. Şurada yine iki tane çocuk gördüm.
Seesaw. Birisi bir tarafa, diğeri bir tarafa oturuyor. Sen de kollarını bir tahterevalli gibi açar mısın? Seesaw, up and down. Birisi yukarı giderken diğeri aşağı iniyor. Up and down, up and down. Seesaw, up and down, in the air and on the ground. Oluyoruz. Ve devam ediyoruz, bakalım nereye doğru gideceğiz. Look at this. What is this? Neydi bu? Slide. Yukarıya tırmanıyorlar. Benimle beraber tırman bakalım. Climb up the ladder, climb to the tip top. En yukarıdan aşağıya kayıyorlar. Slide down. Bu parkta çok eğlendik ve çok yorulduk. Ama önce hikayesini anlatacağım. Sonra da hikayesinin şarkısını dinleyeceğiz, tamam mı? Haydi bakalım. Bu inekler bir çiftliğe gidiyorlar ve çiftliğin mutfağını talan ediyorlar. Benimle beraber 3 kere mu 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 der misin? Cows in the kitchen, moo moo moo. Cows in the kitchen, moo moo moo. Cows in the kitchen, moo moo moo. That's what we do, Tom Farmer. Ducks, ducks in the dishes, quack quack quack. Ducks in the dishes, quack quack quack. Ducks in the dishes, quack quack quack. That's what we do, Tom Farmer. Sonra bu pigler de her yeri talan ettiler. Pigs in the pantry, oink oink oink. Benimle beraber tahta kaşıklarını al bakalım. Bu şarkıyı eminim biliyorsun. Arem sem sem, arem sem sem, guli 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 rem sem sem. Arem sem sem, arem sem sem, guli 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 rem sem sem. Arafi, arafi, guli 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 rem sem sem. Haydi bakalım müzikle beraber güneşli havada biraz dans edelim. Hazır ol. Arem sem sem, arem sem sem, guli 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 rem sem. Arem sem sem, arem sem sem, guli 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 rem sem. Arafi, arafi, guli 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 ram sam sam, arafi, arafi, guli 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 ram sam sam, R M sam sam, R M sam sam, guli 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 ram sam sam, R M sam sam, R M sam sam, guli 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 ram sam sam. Ormanın derinliklerine geldik. Şöyle bir kendimize bir yer bulduk. Çünkü it is start to rain. Yağmur yağmur. Raining. I will wear something. I put on something. I will take with me something. An umbrella. It is an umbrella. Sileceklerimi çalıştırdım. Bu silecekleri çalıştırırken çok komik bir hem şarkım hem de dansım var. Bu silecekleri çalıştırırken benimle beraber fingers, hands, arms and all the body you move. A whoop a whoosh, a whoop a whoosh. Make your fingers like a windshield wipers. Parmaklarımı bir silecek gibi dans ettiriyorum. A whoop a whoosh, a whoop a whoosh. Sonra ellerimi bir silecek gibi dans ettiriyorum. A whoop a whoosh, a whoop a whoosh. Sonra kollarımı, my arms. A whoop a whoosh, a whoop a whoosh. I will move my body. A whoop a whoosh, a whoop a whoosh. If you are ready, I'm going to put on the song, the windshield wiper dance. Listen.
A whoop, a whoosh, a whoop, a whoosh.
Looking at the sky, you can't see the sun at all. The thunder starts to rumble and rain begins to fall.
Yağmur yağıyor.
We play in the rain whenever we get the chance. 'Cause when it starts to sprinkle, we do the windshield wiper dance.
Are you ready?
Time to turn your windshield wipers on.
Make your fingers move like a windshield wiper.
A whoop, a whoosh, a whoop, a whoosh.
Now make your hands move like a windshield wiper.
A whoop, a whoosh, a whoop, a whoosh.
Make your arms.
And make your arms move like a windshield wiper.
A whoop, a whoosh, a whoop, a whoosh.
Make your body.
Now make your body move like a windshield wiper.
A whoop, a whoosh, a whoop, a whoosh.
Thank you for today. I'll see you next week. Goodbye for now. Bye.
Everybody wave and sing goodbye. Everybody wave and sing goodbye. Everybody wave and sing goodbye. Sing goodbye, goodbye.
Clap.
Everybody clap and sing goodbye. Everybody clap and sing goodbye. Everybody clap and sing goodbye. Sing goodbye, goodbye.
Can you jump?
Everybody jump and sing goodbye. Everybody jump and sing goodbye. Everybody jump and sing goodbye. Sing goodbye, goodbye.
Goodbye. See you next time.
See you next time.